Tamamız herhalde arkadaşlar. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayacağız.
It was very difficult match for us. Uh, we cannot be satisfied because we conceded the goal in the last minutes.
Elbette bizim için de çok zor bir karşılaşmaydı ve son dakikalarda bir gol yedik.
But okay, we uh, we are struggle. We give everything from our side,
Tabii ki mücadeleyi bırakmadık ve kendi tarafımızda elimizden gelen her şeyi verdik.
but we didn't uh, play well with the ball. We are not uh, enough dangerous.
Oyun kontrolü ve top kurma konusunda çok iyi değildik ve tabii ki risk teşkil edemedik.
Antalya was better with the ball during the game, and it and in the end, I think this is the real result, uh, draw.
Antalya top hakimiyeti konusunda bize kıyasla daha iyiydi ve neticesinde beraberlik gerçek neticemiz.
Teşekkürler.